Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde anlaşıldığı üzere İstiklal Marşımızı, konularını, tarihçesini önce bu dersimizde işleyip daha sonra artık İstiklal Marşımızı doğru söyleyebilme ve nefes alma tekniklerini e, birlikte işleyeceğiz. Gelin bugün birlikte İstiklal Marşımızın tarihçesi nedir? Neden İstiklal Marşımız e, yapılmak zorunda kalmıştır? E, kim tarafından yapılmıştır? Kaç tarihinde? E, bunları detaylı bir şekilde anlatamayacağım ancak ben size buraya kısa bir şekilde maddeler halinde yazdım. E, İstiklal Marşımızın tarihçesi deyince ilk bilinmesi gereken konulardan birisi on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Şimdi on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir dediğim zaman bizim için, unutmamamız için gereken en önemli konulardan birisi sınıflarda, derslerde mutlaka söylemiştim. on ikiyi ters çevirdiğimizde, yani biri bu tarafa sona alıp ikiyi ön tarafına aldığımız zaman on, iki tutup biri ikinin sonuna attığım zaman yirmi bir olduğunu, yani on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde hangi tarihte yapıldığını net bir şekilde aklımızda kalıyor. Yani birbirini ters çevirmeyle. Evet, yazarından bahsedelim. Yazarı kimdir? Mehmet Akif Ersoy o zamanların e, Hamdullah Suphi'nin en yakın arkadaşı olarak bilinmekteydi. Hamdullah Suphi kimdir? O zamanın Milli Eğitim Bakanı'dır. Osman Zeki Üngör ikinci bestecimizdir. Bakın üzerine basa basa söylüyorum. Osman Zeki Üngör en son beste, bestecimizdir. Yani ikinci bestecimizdir. Burası önemli bir konudur. Ali Rıfat Çağatay birinci bestecimizdir. Ali Rıfat Çağatay birinci bestesini bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yapıyor ve İstenilen duygu ve amaç e, elde edilemediği için tekrar ikinci bir beste yapılma ihtiyacı hissediliyor ve bin dokuz yüz otuz yılında Osman Zeki Üngör tarafından ikinci beste yapılma, yapılmış oluyor. Osman Zeki Üngör'ün yapmış olduğu beste e, artık bin dokuz yüz otuz yılından, yani altı yıl sonra e, yapılan bestemiz artık tek ve net bestemizdir. Artık Ali Rıfat Çağatay'ın yapmış olduğu beste raflara kaldırılıyor. Çünkü kafaların karışmaması, farklı şeylere meyille, meyil vermeme amacını gütmek için Ali Rıfat Çağatay'ın yapmış olduğu beste kesinlikle e, dinlenilmiyor ve raflara kaldırılıyor. Hamdullah Suphi e, o zamanın Milli Eğitim Bakanı demiştik. E, Mehmet Akif Ersoy'un en yakın arkadaşıydı. E, yedi yüz yirmi dört şiir arasından yedi yüz yirmi dört şiir katılır yarışmaya ve arasından yedi, yedi şiir seçilir. Bu da Osman Zeki Üngör'ün yapmış olduğu besteyle kullandığımız İstiklal Marşımızdır. Kısaca anlatmak istedim. Tabii bunun biz derslerde uzun, detaylı bir tarihçesini, hikayesini anlattık. Hikayesini bunları yazdığımız zaman zaten kafamızda e, canlanmaya başlayacaktır. Bizim için en önemli olan konulardan birisi, niçin ilk iki beste e, kıta bestelenmiştir? Niye on kıta varken üç kıta değil de iki kıta bestelenmiştir? Çünkü o zaman İstiklal Harbi'ndeydik e, ve halka duygu ve düşünce olarak en çok ge-, e, geçirilmesi gereken konu ve özeti ilk iki bestededir. Ve bir de bunun yanı sıra ne kadar kısa tutulursa bir konu o kadar akılda kalıcılık sağlar. İlk iki bestede istenilen duygu ve düşünce olduğu ve, e, bize kafamızda kalıcılığını sağlaması içindir. Evet, bugünkü dersimizde tarihçesinden kısa bir şekilde bahsettik. Bizim için önemli olan ilk iki kıtayı sizlerle paylaştık. Diğer dersimizde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.